Herkese iyi akşamlar. Ee, galibiyet serimize devam ediyoruz. Moralimiz yüksek. on birde on bir oldu. Ee, Avrupa artı e, lig maçlarında on birde on bir galibiyet. Maşallah, nazar değmesin. Bugün yani iyi oyun ve rahat bir galibiyet vardı. Maçın tamamına Fenerbahçe bir tek belki üç sıfırdan sonra biraz oyundan kopmanın vermiş olduğu e, işte rehavet anında rakip takım birazcık böyle bir on dakika kadar oyuna hakim olduğunu söyleyebiliriz ama onun dışındaki e, bütün dakikalar seksen dakika boyunca maça Fenerbahçe hakimdi. Bugün neyi ön plana çıkartabilirim diye düşündüğümde bir şeyi e, söylemeden geçemeyeceğim. Bugün Fenerbahçe'de Fenerbahçe sahaya çok iyi yayıldı. E, alanı çok iyi paylaştı. E, defansla hücum arasındaki mesafe dardı. E, aynı zamanda mevkideki oyuncular arasında e, yakınlık vardı. Orta sahada üçgenler kurup paslarla çıkma açısından, pres yapma açısından e, çok güzel e, görüntüler vardı bugün. E, yani galibiyetten ziyade işin bu tarafını ön plana çıkarmam lazım. Sonuçta futbol bir alan oyunu. Alanı e, doğru paylaşıp alana doğru yerleştirdi, yerleştiğinizde e, maça bir sıfır önde başladınız diyebilirim. Bu konu çok önemli. Bugün e, o açıdan mükemmele yakın bazı anlar vardı. Çok mu üretkendik? Çok mu mükemmel top oynadık? Hayır. Ama tamamen e, maça hükmettin. Sahaya doğru yayılarak e, ve enerjinin de yüksek olduğu için koşarak, birlikte hareket ederek e, oyunu kontrol etti Fenerbahçe. Dediğim gibi mükemmel bir açı, e, hücum oyunu yoktu bugün. E, çok büyük bir üretkenlik yoktu ama e, galip gelecek kadar pozisyona girdi ve oyuna hükmetti. Oyunu karşı tarafına, karşı tarafa kabul edildi, kabul ettirdi. Bunun iki sebebi var. Dediğim gibi bir tanesi alana doğru yerleşmek. İkincisi enerjinin yüksek olması hasabıyla e, ikinci topları kolay kazanmamız. Yani sahipsiz topları kolay kazanmamız, e, kaybettiğimiz topları geri, geri kazanmamız. Yani e, çok yüksekti bugün topu geri kazanma şeyi. İstatistiklere bakmadım ama e, sezonun en yüksek istatistiklerinden, e, istatistiklerin başına gelebilir topu geri kazanma istatistiğimiz. E, bu saymış olduğum faktörler olduğunda zaten sen rakibe göre daha kaliteli bir kadrosun. E, rakibi yenmen e, içten bile olmuyor. Çok üretken olmasan da rakibi yenebiliyorsun. O yüzden bu alana iyi yayılmayı, yüksek enerjiyi ön plana çıkarmam lazım. Oyuncu bazında da yani Crespo ile Fred orta sahaya bir e, enerji katmışlar. Yani Crespo zaten enerjik bir oyundu. Bu işte bir, bir buçuk sene önceki o Prime Crespo dönemindeki Crespo ile ilgili ön plana çıkartacağımız ana şey e, yüksek e, kalitede enerji koyması. Bugün e, ondan bir kesit sağladı. İkinci yarı biraz düştü oyundan ama E, demin söylemiş olduğum anlamda oyunu kontrol etme noktasında Crespo'nun katkısı yoktu. Fred, e, Fred'e şapka çıkartıyorum. Ben zaten e, daha önceki videoları seyredenler bilir mi videolarımı? Ben Fred'i bu senenin en önemli transferi olarak görüyorum. Bugün yine iyiydi. Geçen Antalyaspor maçında belki yerinde de oynamasından, yani önde değil de biraz daha arkada oynamasından e, dolayı belki e, şeydi, formsuz, form formsuzdu hem yerini yadırgadı diyebiliriz. Bugün gayet verimliydi Fred. Bunun haricinde bir oyuncuya, oyuncuyu da ön plana çıkartacağım. Bir konuda emin oldum. Bunu, bu cümleyi söyleyebiliriz. Bizim defansın ana oyuncusu Alexander Djiku. Djiku, Djiku, Djiku'yu çok beğendim ben. E, zaten beğenmiştim oyuncu olarak ama bugün tam not verdim. Ben şöyle diyorum. Defansın göbeğine Djiku'yu yaz, yarına yanına e, formda olup olmama durumuna göre. Bence Bakao'yu yaz. Becao, Djiku bizim stoper ikilimiz ama Serdar da olur ama kesinlikle Alexander Djiku bizim e, birinci stoperimiz olması lazım. Çok dengeli, çabuk bir oyuncu, oyun aklı yüksek ve ayağı da bir stopere göre iyi. Daha ne olacak ki zaten bir stoperde. O yüzden ben bir numarayı onu yazarım. Şimdi aslında bir omurgamız oluştu bu sene. Kalede Livakovic, defansta Djiku, önlerinde Fred, ileride e, Dzeko. Bu omurgayı oturtamamıştık senelerdir. Bu omurgayı oturttuk. Oyun kültürümüz de e, bugünkü gibi sahaya doğru doğru e, sahaya doğru, doğru, doğru parsellemek, doğru yayılmak. Bunları da daha iyi yaptığımızda tadından yenmez bir Fenerbahçe olacak. Umarım da öyle olur. Ee, bunun dışında King mesela her o girdiğinde e, katkı veren bir oyuncu King. Bugün de çalışkandı. Top taşıdı ileriye. E, umursamaz bir oyuncu değil. Ben o yüzden King'i seviyorum. İyi bir yedek. E, Kent e, taraftarın ona teveccühünden dolayı, e, kadroda yer bulamadığından dolayı biraz fazla her şeyi yapmak istedi. Daha aslında sade oynasa katkı sağlayabilirdi. Katkı da katkı da sağladı. Çabukluğuyla, top taşımasıyla o, o da onu söyleyebilirim. Batshuayi çalışkandı ama bazen gereksiz bir şekilde e, orta sahanın gerilerine kadar geldi. E, şey yerini bıraktı ama Batshuayi iyi bir profesyonel. E, sadece psikolojik olarak biraz daha böyle kolay küsmese on numara bir oyuncu. Ben Batshuayi'yi de beğeniyorum ama dediğim gibi yine çıkarken surat astı. E, şey beklerimiz çok iyi. Çok bindiriyorlar. Yani e, bizim beklerimizin karşısında oynayan bir oyuncu olmak istemem. E, tabii ki ayak kaliteleri sınırlı e, ikisinin de ama çok yüksek tempoda bindiriyorlar. Bu rakibi e, yıldırıyor. Rakibin şey öndeki oyuncuların arkaya gelmesine, onları e, kovalamasına sebep oluyor. Bunlara şey e, bu, bu, hem Osayi hem Oosterwolde'yi şey yapıyorum. E, ön plana çıkartabilirim bu maçta. Kıymetli. Yani böyle iki yüksek tempolu beke sahip olmak kıymetli.
Bunun üzerine Mert Hakan, yani Mert Hakan biraz daha kendini geliştirmesi lazım. Biraz daha özel, çalışması lazım. Yani toplara geç kalıyor. Hamlesi geç oluyor. Onun büyük ihtimalle fiziksel e, anlamda çok iyi çalışmamasından kaynaklı. Yani son talde e, herkes mücadele etti. Tüm, tamamen e, söylediğim gibi başından sonuna kadar oyunun kontrolü bizdeydi. E, Avrupa Konfederasyon Kupası'na da galibiyetle başlamak önemliydi. E, sonuçta Danimarka ekibi e, işte güçlü bir takım. E, dün Galatasaray'ın oynamış olduğu takımla hafta sonu maç yaptı ve iki iki berabere kaldı. Çok e, zayıf da bir takım değil ama onu zayıf gösterdi Fenerbahçe e, enerjik e, oynamasıyla. Galibiyet önemli. on birde on bir oldu. Umarım böyle devam eder. E, oyunumuzu daha iyi geliştiririz. Hücum anlamında da daha zengin hale geliriz. E, çok daha güzel Fenerbahçe izleriz. Yani tribünler, taraf Fenerbahçe taraftarı bunu hak ediyor. E, dokuz yıl olmuş. E, Pazar günü maç oynamış. Full doldurmuş. Bugün yine e, pazar günü kadar olmasa da maç full. E, bu kadar fedakar taraftar artık başarıyı ve şampiyonluğu hak ediyor. O yüzden ben hiçbir şeyi çok abartmayacağım. E, Fenerbahçe bu, bu sene hem şampiyonluğu taraftarı hem Konfederasyon Kupası'nın her şeyi hak ediyor. Umarım da her şey böyle başladığı gibi iyi gider. Tabii ki bir takım e, takılmalar olacak. Orada işte takımın arkasında durmak lazım. Hocanın arkasında durmak lazım. E, o takılma anlarında da sabredersek uzun e, senelerdir beklediğimiz şampiyonluğa kavuşacağız gibi duruyor. Umarım da öyle olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, hayırlı akşamlar diliyorum.